Selam oyun severler. Bugün sizlerle Roblox'ta YouTube'u bırakıyoruz ve gidiyoruz bir yerlerde fast food'da işe giriyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek. Şu an normal bir gün. Sen de bana destek olmak için videoya like atıp kanala abone olmayı kesinlikle unutma. Çünkü tek başıma çalışmak istemiyorum kardeşim. Gel beraber çalışalım. Okay. Everything is going. Aha. Aha. Nerede çalışıyorum ben? McDonald's. <laughs> YouTube'u bıraktık, McDonald's'ta çalışacağız şimdi. Open the restaurant. Turn all the lights in the restaurant. İçerideki bütün ışıkları aç diyor. Bu arada ben bugüne kadar bu oyunu niye görmedim ya? Bu grafikler falan çok iyi. Açalım dükkanımızı. Dükkanımızın buraları galiba başka zaman. Üçüncü ışık. Başka ışık nerede vardır? Burada net vardır bir tane. Heh. Aha. Bir tane de kesin buralarda vardır. Aha. The restaurant. Clean up trash in the restaurant. Çöpleri topla. Pick up trash. Oo. Oo. Oho. <laughs> O nasıl temizleme abi öyle? <laughs> Küçücük yeri temizliyoruz, her şeyi alıyor. Bu ne? Dancing potion. Yok canım, sağ ol. İstemem. Dans mans yok. Çalışma. Aa, adam ölmüş. Adam ölü adam vardı orada, fark ettiyseniz. Tamam, pick up trash dedik. Aa, müşteri. Ya Karen abi, oyunun adı zaten Need More Karen. Yani Karen böyle tartışma ama kötü tartışma ya. Hani böyle insanları aşağılayarak falan. Garip insan tipine yurt dışında Karen diyorlar. Mesela bu bir Karen. Bakalım. <laughs> Karen'la konuş. Merhaba. Sizin için ne hazırlayabilirim? Evet, bir tane hamburger. Tamam. Şeyin sipariş verenin ismi nedir? İsminiz nedir? Karen. Hızlı yap lütfen. Bak mesela. Anladın? Karen demek ne demek? Gıcık demek. Tamam. Okey, hemen geliyor oraya. Get a plate. Tabak nerede tabak? Tabak nerede tabak? Tabak tabak. Open door. Bu mu? Bu mu? Yo. Aha. Tabakımı aldım. Get buns. Ekmek. Ha, ekmekleri al. Patty al. Ha, grill patty. Şimdi patty'yi pişir. Grill nerede ya burada grill? Oo, nerede pişiyor bu? Aha. Tamam. Şimdi pişiyor, hamburgerinizin içi pişiyor hanımefendi. Birazdan da nasıl Karen ne demek onu iyi anlayacaksınız. Gıcık bir şey demek. Add toppings. Topping bunlar içinin falan filan. Al buyurun hanımefendi, hala neden böyle sinirli bakıyorsunuz? Okey. Took longer. Aha bak. Beklediğimden daha uzun sürdü. Ah, ne kadar gıcık bir insansın sen. Şimdi vuracağım monitöre. Kusura bakmayın. Afiyet olsun dedik. Yedi. Canavar bak bir de tükürdü. What is that? Bu ne? Ne? Problem ne? Peynir yok. Ben peynir istedim. Yo işte istemedin. Tamam. Yaparım. Sana peyniri de yaparım.
Bunu çöpe at. Hiç öyle bir şey dedi mi ya? Siz söyleyin yani. Hadi ben yalan söylüyorum. Siz söyleyin. Peynir olsun dedi mi? Demedi. Abi demedin. Peynir nerede ki? Peynir, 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 peynir. Peynir. Remake with cheese. Cheese nerede ya? Hayda. Peynir olarak pie, apple pie var. Peynir yok ya. Aa, yandı. <laughs> Ya bunu çöpe at. Bunu çöpe at. Ben önce peyniri bulabilir miyim? Ha şu. Ha, orada bir peynir görüyorum. Dur bakalım başımıza neler gelecek şimdi. Yürü. Yürü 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 yürü. Şurada etini al. Oh, pişir. Tamam. Şu an bakıyorum. Birazdan pişecek. Ya yine yangın çıktı ya burada. Niye yangın çıktı ya burada? Ver. Etimi ver, etimi ver, etimi ver. Eti ver, eti ver. Etimi ver. Etimi vermiyor. Yanıyoruz. Hey. <laughs> Hanımefendi yanıyoruz. Hanımefendi yangın çıktı. Hanımefendi ne yapacağımı ben de bilmiyorum şu an. Yandık. Aha. <laughs> Bir son bu oldu. Yangın sonu. Niye böyle oldu ya? Ben ete de iyi baktım yani. Upsi. Burnt patty. Ha, köfte yakarsan böyle oluyor. Upsi, bir daha. Bu sefer bakalım hamburgeri yakmadan. Hatta en başta peynirli verirsek bence mantıklı olabilir. Oyunu da baga sokabiliriz. Hemen şuraları da temizle. Doay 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 doay. Temizlettirmiyor. Burada ışık yok muydu ya? Ha, tamam. Artık her şeyin yerini biliyoruz aşağı yukarı. Mesela buradaki ışık neredeydi? Burada. Bir tane de burada ışık vardı. Tamam. Çöpler. Çöpler. Canım benim. YouTuber olmak daha iyi. Ben böyle bir yerde çalışmak istemiyorum yani. Böyle insanlarla uğraşamam. Hiç kusura bakmayın yani. Ben yapamam. Ya amca ölmüş. Ya ölmemiş, uyuyormuş. Kalk amca hadi yürü git. Homeless. Gel Karen. Karen gel buraya. Okey okey aynen ben seni tanıyorum zaten. Ne istediğini biliyorum. Şimdi sen var ya seni baga sokacağım. Ben tabağı nereden aldım ya? Tabağı nereden aldık biz ya? <laughs> Tabak. Ha şuradaydı tabak, tamam. Güzel. Hop. Ah. Yok. Petiyi almadık ha. Pişir. Tamam, üstüne şimdi peynir koydurmayacak ama muhtemelen oyun. Umarım koyabiliriz. Köfte pişti. Toppingleri ekle. Şuradan yok. Olmuyor. Buyurun yine aynı azarlar. Bu ne falan, ben bunun içinde peynir istediydim de bilmem neydi de. Aynen aynen. Throw burger in trash. Tamam, bunu at. Remake burger with cheese. Bak şimdi. Etimi aldım.
Pişiriyorum. Sakın yanma şu an. Gözüm onun üstünde. Sakın diyeyim yanma. Evet, 4, 3, 2, 1, 0. Ah, aha. Yakmadan aldık, güzel. Cheese koy. Ha, şimdi oldu. Buyurun. Buyurun, kusura bakmayın peynirlisi. Making me have no... Daha da beni bekletme falan filan diyor. Ama yine canavar yine yiyor. Ya işte yine tükürdü. Ne oldu yine ya? Ciddi misin? Ne ciddi miyim? Ne oldu? Three patty. Ya 3 tane köfte dedi mi ya? Arkadaşlar lütfen. Biraz benim arkamda durursanız eğer bu işi çözebiliriz. 3 tane istiyorum diyor. 3 köfteli dediydim ben sana diyor. Abla şimdi var ya çıldırtacağım seni ya. Hakikaten attıracağım seni ya. Dövdüreceğim mövdüreceğim ben seni ya. Tamam, şimdi ilk köfte pişti. İkinci köfte pişti. Bir tane daha. There's no more. Aha, et yok. Arkada olmalı. Arkada et. Patties. Ha, burada var mı? Open. Kutunun içinde mi var? Aha. Köfte yok. <laughs> Kafa var. Kuru kafa var. Olabilir. Ne? Boş bu, boş. Tamam, aha. Kadın çıldıracak şimdi. Aha, fare. <laughs> Fareyi kesekte koyak içine. Konuşayım mı? Hey fare. <laughs> Hey. Ya ne tatlısın ya. How do you feel about rat meat? Ne? Fare yemeği hakkında ne düşünüyorsunuz? Fare eti mi? Ne kastettin dedi. <laughs> Fareyi pişireceğiz. Yakaladık mı? Yakalayalım. Yakalayalım. Hayda, gel buraya. Seni yedireceğim şimdi kadına. Aha, yakaladım. Grill 3 patates. Blend to rat. Blend ne demek ya? Blend derken blender gibi bir şey mi? Var mı öyle bir seçenek? Aa, hayır. <laughs> Hayır ya. Ama abla da hak etti ama fare hak etmemişti. Anla ki fare. Şu an çektiriyoruz fareyi. Alalım. Grill rat juice. Ha, pişirelim. <laughs> Morardı ya. <laughs> Full zehir oldu bu. Tamam abla. Ablacım hazır mısın? Hadi gel bakalım. Dünyanın en güzel etini yedireceğim sana şimdi. Add toppings. Güzel. Buyurun hamburgeriniz. Dünyanın en iyi hamburgeri geldi. Good. Sonunda. Bak hiçbir insan çalışana sonunda demez yani. Ayıp. Yine beğenmedi. Neyi beğenmedin? Bunun tadı bir garip. Ya bir gariplik mi var? Bite of the savage. Like I took. Çok kötü tadı gelmiş şu an. Kusura bakmayın. Just let me talk to... Menajerini çağır. Müdürü çağır diyor. Müdür nerede ya? Müdürüm. <gasps> Bir şey diyeceğim. Müdürün faresiymiş o. Hayır. Müdürüm. Merhaba müdürüm. Bir tane hanımefendi hamburger hakkında böyle bir mızmızlanıyor. Tadına bakayım diyor. Yemeseniz daha iyi olur. Biraz garip. Okay. Just go back and try again with the Karen. Tamam. Git kadınla bir daha konuş. Bu arada benim faremi gördün mü diyor. Yo. Görmedim. <laughs> Ya adamın fare sevgilisi miymiş ya? Hayır ya. Ya hayır kral ya. Aa, ben bench basıyorum. Bas. <laughs> Hayır ya. Hayır ya. Tok tuk. Ya tamam tamam git. Okey okey, yeah. Ne oldu, biz adamla bir daha konuştuk ya. Aha, adam bizi fare yaptı. Hayır. Adam bizi fare yaptı. Ne oluyor? Çıkamıyorum da. Hayda. <laughs> Rip interact desek, bununla bir etkileşime girsek. Adamla çok konuştuk abi. Biz orada kaçacaktık ya. Çıkamıyorum. Hey there. Küçük çocuk. Müdürüm. Ben burada ne yapıyorum? Let's see how you liked it being chased. Gör bak bakalım böyle kapana kısılmak nasıl bir duyguymuş. Ne konu bakımından konuşuyorsunuz? Oha, kaç. Nerede? Nereye kaçayım? Şuradan peynir alayım. Peynir alayım. Peynir alırım. Merhaba. Aha, adam beni yedi. Bu da müdürün tarafından yenme sonu muydu? Oo, sonunda ayıldın. Tamam. <clears throat> Adam bizi blender'a attı. <laughs> Manager's Revenge. Hayır ya, adam bizi blender'a attı ya. <laughs> Tamam, bu sefer gidip fareyi arayacağız. Tamam, bu sefer menajerle konuşup anında odadan kaçacağım. Yoksa bizi alıyor götürüyor bu adam. Aha, kaç. Tamam, kadınla konuş dedi. Tamam, ben geldim. Ha, merhaba. Assure you the problem will be fixed. Tamam. Problemimizi çözeceğiz. Fix you something else. Size başka konuda yardımcı olabilir miyim falan dedik herhalde. Abla bayağı sinirlendi galiba. Let me go outside and see what's fresh. Ne taze? Ne oluyor ya? Ha, throw patty in trash. Tamam, yine çöpe atıyoruz. Go outside. Ne? Farm? Nasıl ya? Çiftliğe mi gideyim ben? Aa, çiftlik. Ne yapacağım? Etrafa bak. Bakınayım. Şu ineği mi kesek yiyek? <laughs> İnek çok taze görünüyor. Ne yapalım? Patates var. Patates çekiyorum şu an. Ne oldu ya? <laughs> Bu ne? Müziği kapat. Abi bir şey gitti. Ana. Patates adam. Potato Man. Beni dışarı çıkaran sen miydin? Yes. Bendim. Teşekkürler. I have some of your crops. Sana bir parça alabilir miyim? Ne alacağız? Ne alıyorum? Pick fresh wheat.
Ha bunlar mı? Oha. Aha. Pick fresh. Lettuce ne ya? Yeşillikler herhalde. Tomato. Ver. <laughs> Fresh cheese. Oo, taze tavuk. Ama ne tavuğu ya? Taze peynir yap diyor. Süt. Tabi süt lazım. Süte ne yapıyor? <laughs> Zort. <laughs> Peynir oldu. Get fresh meat. Bu arkadaştan biraz et alacağız. Sana bir şaka da yapabilir miyim? What do you call a cow with no legs? Bacakları olmayan ineğe ne denir? Ground beef. Ha, bu İngilizce şaka oldu. Bu bizi çok anlamadık ya, bilemedik. Şimdi ablayla konuşacağız tekrar. Buyurun efendim, getirdik hamburgerinizi. Çok güzel hamburger. Her şey taze taze. Tamam. Abla yine beğenmedi herhalde. Al işte. Al işte. Bir şey eksik. Fresh fries with my burgers. Tamam. Patates istiyormuş galiba. Talk to potato man. Biraz daha patates istiyor yanında sanırım. Hallederiz. Şöyle bir haritaya da bakayım. Tamam, başka bir şey yok herhalde. Merhaba patates adam. Konuşalım. Hızlı konuşalım. Yes yes. Ne olduk ya? Kim dayak yedi acaba? Ay. Senin yüzünden patates adamı öldürdüm. Pis kadın. Gel buraya. Patates adamı öldürdük ya. Katil olduk senin yüzünden ya. Al al artık al. Ne olur git. Ne olur git. Ah, sinirlerimi çok bozdu. <laughs> Çok taze bunlar. Tamam. Çöpe at. Dışarıda dua et. Heh, işte ihtiyacımız olan şey buydu ya. Ne olur hamburger. Ne olur. <laughs> Ne olur bana hamburger gönder. O hamburger tanrısı. Bizle konuşuyor şu an. Ne istiyorsun? Çok güzel bir hamburger istiyorum lütfen. Aha. Göklerden gelen bir hamburger vardır. <laughs> Ya gerçekten bu abla karşısında yani sadece bunu yapabilirsiniz. Dua edebilirsiniz yani, o olur. Ne olur bu kadın gitsin diye mesela. Al Holy Burger. Sana var ya kutsal hamburger getirdim. Bu sefer iyi olursa. Abla kötü de de çarpıl. Oha. Tükürdü. Bu da çok kutsalmış. <laughs> Ya sen ne istiyorsun abla? Throw burger trash. Al işte. Kutsal hamburgeri çöpe attık senin yüzüne ya. Find a way to get an out of world burger. Hamburger dünyasından çıkış için bir yol bul. Bu mu? Abi ben bununla bir patlatsam mı ne yapsam ya? Bir bakalım. Make a burger out of this world. Find a way to get an out of world burger. Buradan çıkışın bir yolu yok ki ya. Bu binayla bir alakası olabilir mi? Söylenen şeyin. Lego var bu arada. Ben Legoları topluyorum. Neye yarayacak onu da bilmiyorum ama. Abi. Bulamıyoruz bir şey. Ben bu görevi anlamadım. Burada bir şey olabilir mi? Aa, çocuk oyun alanı. Abi Türkiye'de bayağıdır yok ya bu çocuk oyun alanları. Çok özledim onları. <laughs> Hanımefendi. Bir gidin ya. Bakıyorsunuz öyle pis pis. Yok, ben bir şey bulamadım. Change.
Kanal değiştir dedik. Boş ver, o bizlik bir şey değil. Telefonu kullan. Kaçı arayayım? 911. Clear. Bilmiyorum. <laughs> Ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum şu an. Kadınla bir daha mı konuşsak ya? Bence kadınla bir daha konuşalım. Merhaba. Hamburgerim nerede abi? Ne bileyim hamburgerim nerede? Hamburger nerede bilmiyorum ki. Ben de bilmiyorum hamburger nerede. Dünya dışı bir hamburger elde etmenin yolunu bul diyormuş bu arada. Çeviriden baktım. Ben nereden bulayım abi hamburger? Nerede dünya dışı hamburger? Ne olabilir ki yani? Gideyim mi? Eve git. Yo. Hayda. Abi dünya dışı nasıl olacak bu iş? Televizyonda ne var? Bu ne böyle ya? Abi bu ne kadar çirkin bir görüntü böyle. Dur yakından bakmak isterim. Bakamıyorum yakından. Hay. Başka? Aha, we are potato. Biz patatesiz. Patatesleri sever misiniz? Severiz. Bu grubu çok seveceksiniz o zaman. Kanal değiştir. Roblox. Bu ne? Cookie Clicker. Yine aynı adam çıktı. Aa, Mr. Beast. <laughs> Bu ne? Free ticket to space. Aha, numara var. Bir şey diyeceğim. Galiba aradığımız şey bu. 273 948 273 948 Call. Aha bu. <laughs> 1 milyonuncu arayan olduk ya. Abi evet. No way. Olamaz. Bana bir tane lütfen hamburger getirin falan diyeceğiz galiba. Oraya gönderiyoruz diyor roketle. Elon Musk bana roket gönderdi. <laughs> Roket devrildi bu arada. Tamam. O zaman rokete gideceğim ben bu ablayı memnun etmek için. Uzaya mı çıkacağım? Ha, Elon Ma. Ne haber Elon Ma? Konuşalım. Elon? Evet. <laughs> Tamam, nereye gidiyoruz? Hamburger satılan bir şeye. Gezegene. İyi bari. Ablayı memnun edebilmek için uzaya çıkıyoruz ya. Oho. <laughs> Buradan buraya gidiyoruz şu an. Satürn mü bu, Jüpiter mi ne? Ya kafamda benim şey var ya, hava almam için. Yine aynı yer. Aa, bayağı değişik burası ha. Vay. İlginç bir yere geldik. Başka dünyanın, bu da McDonald's. <laughs> Aha uzaylı. Bana hamburger ver çabuk. Aha şimdi ben yedim. Aa ben beğenmedim. Ne plain ne demek ya? Tadını beğenmedik galiba. Bir daha yap bu hamburgeri hemen. Get out. Make a better burger than Karen. Ne oluyor ya? Collect alien grass. Alien grass ne ya? Grass çim benim bildiğim ama.
Çim mi toplayacağız? Uzaylı çimi mi? Öyle bir şey mi? Aha, alien grass bu. Tamam. Uzaylı yeşilliği ekleyeceğiz içine. Tamam. Alien tomato. Alien tomato böyle oluyormuş. Yerde oluyormuş. Bu ne abi, gülle gibi ya. <laughs> Bomba gibi ya. Tamam, cheese. Şimdi peynir nasıl yapacağız? Belki birisi yardım eder dedik de. Kim yardım edecek ya bize? Yok ki burada sütle alakalı bir şey. Elon. Sütü ne yapacağız Elon? Aa, burada peynir yok diyoruz. Did you know? Moon. Ay peynirden yapılmış. O zaman hadi aya gidelim. <laughs> Ya kadını memnun etmek için bak iki gezegen değiştirdik ya. Artık yemiyorum derse ben oyunu kapatacağım. Monitörü kıracağım artık. Ver. Peynir ver. Aya geldim ya. Taze peynir alabilmek için aya geldim ya. Bu ne? Bu farklı bir cheese bu. Zort. Zort peyniri bu. Zort. Bu küflü peynir bu. Al işte bak. Değil. Şurada var. Bu ne? Krateri kır. Kıralım. Aa, peynir çıktı içinden. Ben de uzaylı muzaylı çıkacak da bizi yiyecek sandım ya. Evet, kıralım. Ya boş çıktı. Kıralım. <laughs> Ya niye biz bunu kırıyoruz ya? <laughs> Aydayım ve peynir arıyorum şu an. Tamam, şunu bir alalım önce. Alalım. Son iki peynir. Şu tırt peynir. Bir tane şu yukarıda var. Başka da görünürde peynir yok. Umarım buluruz. Aha. Ana FR var, FR. Şu Lego'yu da alalım. Bu fare ne diyor acaba ya? Fareyle bir alakamız yok sanırsam. Hah, bir peynir de şuradaymış. Şuradan yukarı çıkacağız. Oradan oraya, oradan oraya. Tamam, artık abla da yesin. Yani. Yoksa gerçekten sinirlerim bozulacak. Zaten bozuldu. Bir de bu Legoları ne yapacağız ya, onu da bilmiyoruz ki, oyun hiçbir şey söylemedi bize Legolarla alakalı. Çıkamam. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Çıkamadım. Çıkamam. Çıkmak isterim. Aa, nasıl çıkacağım ama? <laughs> Nasıl çıkılıyor kral oraya? Hayda. Heh. Tamam. Güzel. Geliyorum. Son peynir. Tamam, Elon'la konuş. Elon. Elon ne yaptın Elon? Hadi gidelim. <laughs> İşim bitti. Tamam, başka bir şeye gerek var mı? Yok. Hadi gidelim. Hadi dünyamıza geri dönelim. Elon Ma. Şu an rokette hiç güven vermedi ya. Biz düşüyor gibiyiz yani. Tamam, hadi görüşürük. Kendine iyi bak Elon. Sağ ol. NP bro. NP canım. Sağ ol. Yardım için teşekkürler. Abla artık al şunu ye. Delirtme beni.
Al işte. Uzun uzun sürdü diyor ya. Abla ben Ay'a gittim. Aa, yine beğenmedi. Şimdi kıracağım bu monitörü. Bu absolutely it's so... Abla patladı ya. <laughs> Oh, oh çok iyi oldu. Oh, oh çok iyi oldu be. <laughs> Dükkan da gitti. Parayı da ödemedi değil mi? Bence iyi oldu abla ya. Ben işi bırakıyorum. <laughs> I quit. <laughs> İşi bıraktık. Abi bence abla hak etti ya. Gerçekten yani sabahtan beri onunla uğraşıyoruz.